Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene kuşlardayız. Kral gidiyor yumurtalara. Evet gençler, bu benim kendi yavrum. Kendi yavrum dedim. Mavi şeyin yavrusu. <clears throat> Dumanlının. Şu beyaz yaklaşsın da onu avlayacağım ya. Hangi kendi beyazımı yakalamışım ya. Kara kızımı yakalayayım bakalım. Hoppala. Evet, yakaladık kralı. Bakalım şimdi bu ballığı yakalamaya çalışayım. Yakalayabileceğim mi? Önüne biraz daha şöyle atayım da iyice yeme gömülsün. Yaklaş, biraz daha yaklaş. O kuş yumurtlayacak mı lan, öyle kuyruğu kaldırmış. Ürkmeyin lan, yem atacağım amına. Az önce şu çikolatalının biri bunun içine girmiş. Yemi sömürmüş bildiğin, tek başına nasıl yaptıysa. Yakaladım. <clears throat> Kuyruksuz reis yerde takla atıyor. Keşke sarmaya girmeseydi kızım, seni bir uçururdum var ya. Akıllara zarar. Al lan orada yemeği biraz. Yıkıcım ye.
Eşhanenin kapıyı kırmışlar. Nasıl başardılarsa bak orada yerde duruyor eşhanenin kapı. Evet. Gene yanlış kuşu yakaladık. Şu beyazı yakalayacağım. <coughs> Bakalım. Ya bu da benim beyaz. Dişiye bak, kuyruğu kaldırmış ya, kesin yumurtlayacak.